Adresi doğru yazdın değil mi Taklu?
Evet, adres doğru Cookie. Hah, işte Bundelaların evi burası. Gelin gelin, hadi içeri gelin.
Hey hey durun.
Efendim, burası Bundelaların evi değil mi?
Evet.
O zaman doğru geldik sayılır.
Evet. Nereden geliyorsunuz?
Hadi hadi gidelim. Evet evet doğru geldik burası.
Durun, nereye gidiyorsunuz?
Biz Ichcha'cığımızın yani Ichcha ve Veer'in nişanına geldik. Onların arkadaşlarıyız. Hep beraber geldik. Mahalleden. Bu da ninemiz bizim. Onunla birlikte geldik.
Hadi hadi başka kapıya. Her taraf dilenci kaynıyor zaten. Sizin gibi bir sürü insan var.
Ne diyorsun sen evladım? Doğru konuşsana. Biz İchcha'nın...
Tamam tamam. Ben gidip soracağım. Ben gelene kadar da burada bekleyin.
Bekleyin. Gelir şimdi.
Bay Thakur, hadi merasime başlayalım.
Elbette.
Tapu, Ancum Nine, Cookie hala gelmediler.
Gelirler Ichcha. Sen nişanlanıyorsun burada. Hiç gelmezler mi canım?
Ama neden gelmediler?
Canım gelirler. Merak etme.
Onları çağırmıştım.
Yoldadırlar, gelirler, merak etme sen. Tamam mı?
Ne oldu?
Bir şey yok Veer. Doğrusu Ancum Nine, Cookie hala gelmediler.
Sorun değil. Biraz daha bekleriz.
Hayır, hayır. Şey, birazdan gelir onlar. Biz isterseniz beklemeyelim. Siz merasime başlayın. Ha? Onlar gelirler. Hadi.
Bir hizmetçinin kızını gelinim olarak asla kabul edemem. Bu benim soyuma yakışmaz.
Ben onu seviyorum ve evlenmeden önce size bunu soracak değilim. Bu nikahı kıyacağım ve o benim karım olacak.
Dedeciğim, büyük bir hata yapıyorsunuz biliyor musunuz?
Tanrım sen bilirsin. Bu alkış kulaklarımda berbat bir gürültü gibi çınlıyor.
Sana teşekkür etmeliyim Tapasya. Senin sayende Ichcha ile tanıştım. Çok teşekkür ederim. Her şey senin sayende oldu.
Birine kullanılmış eşyalarını vermen iyi olabilir ama kimseye hayatını vermemelisin.
Efendim dışarıda birileri var. Akrabanız olduğunu söylüyorlar. Ne yapmamı?
Bizim akrabamız falan yok.
Tuhaf tuhaf isimler söylediler. Anjum, Taklu, e, Kuki.
Aa, evet, evet. Ee, şey aslında onlar e, gelinimin tanıdıkları. Puşkar, gel misafirleri karşılayalım.
Ne yapıyorsun anne? Gidip onları mı karşılayacağız? Ne diyorsun sen?
Puşkar, bekle, sabret. Bir Thakur zamanı geldiğinde gereğini yapar. Bundan hiç şüphen olmasın. Thakurlar bilir.
Ee, anne, senin okulunda her gün yeni bir şey öğreniyorum ben. <laughs> Hadi bakalım. Tanrım sen bilirsin değil mi?
Ama sen misafirleri bırakıp bana gelmişsin. Neden oğlum? Ben iyiyim.
Çünkü burada yalnız başına kalmışsın.
Ah, Tanrım, hadi gel bir şeyler yiyelim, hadi. Hadi gel.
Anne?
Hanımefendi, Tapasya'yı ne zaman evlendiriyorsunuz? <laughs> Kiminle evlenecekse damat çok şanslı biri olacak.
İki kızım da çok iyidir. Ichcha size çok iyi bir gelin olacaktır. Sanki hep bu evin kızıymış gibi olacak.
Ancum nine, Cookie.
Çok yaşa. Nasılsın?
İyiyim. Cookie.
Anne, gel seni Ichcha'nın ailesiyle tanıştırayım.
Damini. Tebrik ederim. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Cookie sen nasılsın?
Teşekkür ederim.
Anne, bunlar...
Bunlar Ichcha'nın ailesi.
Merhaba.
Ichcha onlarla büyümüştü. Bu Anjum nine. Kızım senin adın neydi?
Şey, Cookie.
Evet, Bacı.
Aa, efendim benim adım Taklı.
Ichcha trafik ışıklarında çiçek satardı. Bay Thakur sahip çıkınca hayatı değişiverdi.
Kızım, daha bir sürü misafir var. Gel, seni onlarla tanıştırayım. Sen bu evin gelinisin değil mi? Gel, sana evi göstereyim. Tapasya kızım, lütfen sen de gel. Bu arada siz bir şeyler yiyin. Bir sen gelme, misafirlerle ilgilen. Gelin.
Teşekkür ederim.
Hadi abla gel. Koki gelin.
Gelin.
Teyze, konağınız çok güzel gerçekten. Ah, buradan her yer görünüyor, çok güzel. Eviniz gerçekten de Raja Maharaja çok benziyor.
Bu Raja Baldev Singh Budela'nın sarayı Pikapgat'ta. Orada bizim bir evimiz var. Çok güzel bir yerdir.
Bu gece burası çok harika olmuş teyze. Bir şey söyleyebilir miyim?
<laughs>
Evinizi çok ama çok beğendim. Bayıldım adeta.
Gel bakalım. Beğendin demek. <laughs> Al lütfen. Ona da ver.
Doğru demişsin. Eski alışkanlık unutulmaz.
Ichcha, ne yapıyorsun sen? Bu hizmetçilerin işi. Kalk ayağa. Kalk dedim.
Herkes bize bakıyor. Burası bizim evimiz değil. Kalksana.
Gelin buraya. Burayı temizleyin.
Ne oldu burada?
Hiçbir şey olmadı.
Tamam, gelin. Aile fotoğrafı çektireceğiz. Hadi hep birlikte fotoğraf çektirelim.
Hadi bakayım.
Gelin.
Gel sen de lütfen.
Kocacığım, hadi gel bize fotoğraf çektirelim. Olur mu hadi?
Hadi.
Taşın elmas olacağını düşünürsün ama taş taştır. Bazen bizim gözümüzde, bazen de başkalarının gözünde. <laughs> Tanrım sen bilirsin. Sen en iyisini bilirsin.
Siz şu tarafa geçin.
Amca, fotoğrafımızı çek. <laughs> Gülümseyeceğiz, tamam mı? Tamam.
Bir dakika.
Gülümseyin.
Büyük anneyle de fotoğraf çektirelim.
Hadi hadi hepimiz fotoğraf çektirelim.
Aa, hadi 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 hadi.
Pinky, Gloria gelin hadi.
Gelin canım,
Hadi.
<laughs> Hadi canım, gel gel gel.
gel canım.
Gel bakalım.
Gel canım, gel.
Hadi gel böyle.
Gel gel gel.
Çok güzel.
Gel.
Evet.
Merhaba Bay Thakur.
Aa merhaba, nasılsınız?
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।